Özellikle Minecraft oynayacağız ve özellikle Minecraft'ta tek blok oynayacağız. Ve, ve yanımda Başar var.
Yok artık.
Ne?
Bekle BATU, küfür etme videolarda, bak bak.
Tamam tamam hi hi, sen niye diyorsun?
Ben çünkü.
Başar da birazdan gelecek. Geliyor. Girdiğiniz gibi tek bloğun gelmişini geçmişini diyorum.
Tamam, kamerayı kapat.
İlk Minecraft videom. Hehe.
Minecraft'ta bugün ben de varım.
Yani Minecraft'ta efsaneli şeyler yapacağız.
Gelebilirsem.
Minecraft'ta tek blok oynayacağız.
Tek blok mu? BATU ekmekleri al.
Şeyler kırk. Ekmek. Abi de ekmeğim var benim.
Bekle, ben de geliyorum.
Gel bana ne? Düşün beni diye. Alanı büyüteyim de. Düşersen.
Mikrofon. Puh!
Şerefsiz videolarda tükürme. Dislike atıyorlar. Yorumda yazıyorlar. Niye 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 tükürüyorsun o mikrofon ka kaç lira diye. B, B L diye bir, bir, bir bize soruyor. Niye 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 mikrofona tükürüyorsun diye.
Ben niye atıyorum beni piç kurusu? Selamünaleyküm, yürü git lan aşağı.
Şerefsiz.
<laughs> Ağlasın. Bu muydu lan total?
Abi bir dans etsene.
Ha?
Bir dans etsene. Senin da, da dansını gö görsünler.
Ben mi dans edeyim?
Dans et. Hadi. Senin dansını görsünler.
Bekle, dans alacağım.
Bakın şimdi nasıl dans edecek. Hadi.
İ, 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 i.
<laughs> Bize geldik. Ya bir de bir oyun oynuyor lan Kemal.
Tamam tamam.
Ha, hangisi bizim bu blok?
Şu üstüne oturduğumu.
Tamam, siz senin ağzına. Ne oluyor?
Ne oldu lan?
Abi sende kaç tane eşya bak, seni açacağım da.
Bende dört tane toprak var.
Tamam. Oha, odun. Odun senden değerli. Odun. iki bin on dokuzda elli kuruş kapmacaları. Ne oldu lan benim odunuma?
Yanında.
Ne, niye nasıl aldın lan? Abi bendeydi.
Büyüttük alanı. Yürü git şimdi aşağı.
Abi senin anan
<laughs> Troll. Ana ben de düştüm.
mal.
Ana odun vardı bende. <laughs>
Hayır ya. Yeniden de o seni bir daha açacağım. Sekiz.
Peki dur BATU, ben daha proyum. Aa, aşağı düştüm. Konuş lan mikrofon. BATU mikrofona doğru konuş da sesini duyuyor.
<laughs> Aha, magma ineği.
Hı.
Sınırsız yemek kaynağımız. Abi!
O senden değerliydi. O senden değerliydi. O sınırsız yemek kaynağıydı.
Oley oley. <laughs> Direkt çıktım. Tamam daha vurma, tamam ben de oynayayım oyunu.
Sınırsız yemek kaynağıydı.
Vurma daha. Bu mu ha?
Tacı ananı. <laughs>
Tamam çık açıl ben de toplayayım.
Üç. Ben ben de göbek şov yapayım. Ne yapayım ya?
Tamam tamam. Hmm, düşüyorum zaten.
Benim şey var. Abi ne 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 nereden kendine bakıyordu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim karakterim de böyle yani. Hep hep bize aşağı bir de Minecraft'ın yeni bir bölümüne karşınızdayım. <laughs> Ve bu yüzden bu, bu <laughs> yanımda başar var. Minecraft'ın yeni bölümü. Çok güzel oldu lan. <laughs> Gördüğünüz gibi bu blok kıracağım ve bu, bu blok aa inek. Bu blok size girsin.
BATU. Bak takipçilerinle düzgün konuş, seni banlarlar.
Ben, ben takipçimizi demedim ki sana dedi dedim. He, he, hemen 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 dislike atmayın.
Dedin ki ta, bu bu blok size gitsin.
Sana dedim. İşte sana dedim oğlum.
Lan çık ineği al lan şunu, bunu kıramıyor. Ha.
Doktor Fahrettin hocam.
Bir şey aldım elime.
Hihi.
Bak çık şimdi oradan.
Bir de L. Vurma sakın. Ne? Kaç tane eşya aldın lan sen?
Tüh. Odun vardı iki tane.
Aha sandık. Sekiz.
İkimiz de var.
Şunu kırarım ben. Bir dakika bende şey vardı. Karpuz sonra koyayım da. Ok.
Aha inek düştü.
Düşmedi.
Evet tamam düşürecek.
Düşmesin.
BATU bana baksana, bana baksana be.
Öldürek de eti çık. Ne öyle?
Bana bak. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Çek. Abi.
Yeah, aşağı düştü.
Abi like istemeyi unuttuk. Bu videoya tam tamına beş like like gelirse tek bunu anam yine mama ve yine sakın atma lan aşağı.
BATU ölüyordum salak çocuk.
Buraya beş like gelirse bunun devamı gelecek de bu şerefsiz aşağı atmazsa.
Aşağı attım BATU ineği.
Ananı aç.
Tamam tamam trollemeyeceğim.
Aa bir de benim sandığım var. Ha iki şans çekil de bir sandığı büyüteyim amık ya.
Ya çık bir <laughs> ya. Sen çık sen. Abi çık. BATU ben de toplayayım. Benim hiçbir şeyim yok.
Sanki benim çok vardı.
Bana ne?
Şu ine, ineği çok atasım geldi lan.
Aa domuz çıktı. Biz domuz eti yemiyoruz.
Sen
Yürü git buradan.
sen çıktın abi.
Hocam twerk yapma. Aha tavuk çıktı.
Aha tavuk.
Hocam twerk yapmak.
Abi şu, acaba bu acaba bu tavuğu aşağı at.
Aha koyun çıktı. Ben ne kadar şanslıyım.
Lan bu ta tavuk süz süzülerek dünyadan aşağı gidiyor.
Sen niye attın o tavuğu şimdi?
Aa, koyun aşağı atmıyor. Ondan yün alırız, yünden de yatak yaparız. Yatağı da gözümüzü şey yaparız.
Batu benim gözükmüyor videoda. Lan inek bir çık git. Mal öldü. Aha öldü mal.
Burada beş dakika gelirsin.
Batu inek öldü.
Niye öldün üç? E.
Ama etine falan aldım ben.
Tamam.
Ama papayım var.
Sandığa koy. Ne oluyor Namık Kemal?
Şarjım yok I Q. Ha, koyun sana koyun mu? <laughs>
Sensin kaçap. Ya çok yemişim abi. Ne oluyor? Ben de, ben de biraz kasıyor.
Yanlış yeri kaldı.
Lan toprağı niye buraya koydun? Tek Tek bloğun ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like gelsin. Gel, gel gelmezse de geç, geçmiş olsun. Ne bakıyorsun? Hı? Hı? Ne bakıyorsun? Bakayım mı lan sen? Şu ine, ineğin pörtlek gözlü peç.
Batu her şeyi aldım sandıktan.
Pörtlek gözlü.
Bak Batu beni şey alanı büyütürken beni gizle.
Aha sandık. Ne?
Allah ananı s**eyim.
Mal mısın oğlum?
<laughs>
Bütün eş bir sürü eşya vardı ya. Sesi. Şu an halimle götüme sokuyorum. Piç. Çekil. Sen de...
Batu vurma Batu, benim eşyam yok.
<laughs> o yüzden attım zaten. Eşyan olsaydı atmazdım.
Yamuk koyun.
Çekil. Çekil Namık Kemal Atatürk. Ay! Ben bende odun var. Abi!
<laughs>
Odunu kır. Sıçacağım, sıçacağım ağzıma, kır onu.
Batu ama bende odun var. <laughs> Sen de.
Abi!
Ya aşağı.
Sandığa koy odunu, seni aşağı atacağım.
Bekle dur, bir tane daha var. Bekle ben bir şeyler yapacağım.
Lan lan ha, ba, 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 balta kazma kılıç falan yap.
Bu ne lan? Çok garip bir.
Ta, çakma taş. Ça, çakma. Taşların çakması.
Batu şimdi ben gideceğim şey yapacağım. Crafting table falan yapacağım.
Anam. Yap. Sandıktan başka bir şey yok. Oha yine magma ineği. Lan ne, ne oluyor oğlum? Bu, bu, bugün çok fazla magma ineği çıktı. Normalde hi, çok, çok az çıkardı tek burada.
Balta, kazma.
Aha.
Batu baltayla kazma yap.
Benim odunum var abi. Benim, Benim odunum var abi.
Lan şunlar mallar düşecek ha. Şimdi şunu baltalayacağım. Lan bir oğlum düşeceksin düşeceksin mal.
Ay ben Ay ben küçük.
Lan düşeceksin. İnek ittiriyor pezevenk inek. Batu koyun düşecek ha.
Düşsün bana ne?
Düşsün bana ne? Salak ondan yatak yap.
Abi ben kürek yaptım. Bu kürek sana gelsin.
Bak düşeceksin.
<laughs>
Mal ya bu ki. Yine vuruyorum atçı atlıyor mal.
Vursun. Ne bu işi ya? Diye aşağı atladı.
BATU.
Piç. Abi ben Allah mekanı büyüteceğim. Sen de Abi ben mekanı büyüteceğim.
Her şey düştü.
Sen de to to Tommy.
Ben zaten büyüttüm ki. Hep ben büyütüyorum, bir tane sen büyüyor.
Abi sen de korkuyorsun beni aşağı atarsın diye ya.
Bu sakın beni itme, bende çok şey var.
Sen ay tam korkuyorum ya sen de. Niye beni aşağı atıyorsun ya?
BATU mal. Düşüyordum sokak.
Düş bana ne? Bana niye ben, ben, benim kendi hayatım tehlikeli, senin hayatını niye düşünüyorsun? Hayır! Ben abi bütün topraklar bende. O topraklar düşerse min, minnacık adada mahsur kalırsın.
Salak, ben seni itmiyorum ki.
Ama ben seni iterim.
BATU.
Hı.
Oyun bana gitti.
Sana girdi. <laughs> Oyun sana.
Ne oluyor lan?
Namık Kemal Atatürk.
Aha koyun. Sana da koyayım mı? BATU bana baksana lan. Koyunla bakışıyor.
Öpüş.
Yürü git lan! Aha düşmedi salak.
Keşke düşmeseydi. Zaten düşmedi. Ben çek, çek götünü de şey koyayım. <laughs> Siktir lan. Ya şey ben. Ne oldu benim? Benim. Alamadım. Aa karpuz. Sandığa koy lan onları. Şişi. Şu odunu alayım da. Şu od odunlarla bir şeyler yapayım.
Ben niye crafting table'ı buraya koydum?
Taktık. Taktık Namık. Tamam bir sürü şey yaptım. Kılıç da yapayım. Siz, siz san, sana sok.
Lan! Bir sürü şeyim vardı.
Sana sok. Sana sok.
Yeter lan, çok sinirlendim şu an, herkesi vurabilirim.
Ne vuruyorsun piç?
Sakın vurma bir şey.
Benim bir şeyin yoktu değil mi? Sen bir şey yok diye öldün.
Çocuğuna şiddet.
Çocuğu şimdi ağzına. Ay. Bu burnum yıkanacak.
Koyun koyun sana koyun. Neden koyun sana neden?
Aha ma lan beş yüz kere çıktı lan.
Neden neden koymuyorum sana neden bilmem koyacağım.
Bir dakika şundan çorba yapacağım bekle.
BATU şey bırak table üstüne otur koyun.
Ben de senin.
Koyun öldü koyun koyun hepsi sana gitti. Pezevenk ver lan onu.
Bir dakika. Lan bir dur. Lan bir dur amına koyayım. Çorba yapıyorum burada.
Kim inek?
Oh ya yarasın.
<laughs> Bunu attım ineği.
<laughs> Niye atıyorsun oğlum? En azından. Lan bir kere de atma şu yine Namık Kemal ya.
<laughs> İnek. Namık Kemal mi? Bot sakın bana.
Ee, se senin gibi şerefsizliğe ceza verin.
<laughs> Nerede lan şey? Ben burada değil. BATU ben alayım biraz ya.
Soba yapamadık.
Benim hiç yok. Mal taş hemen gelmiyor ki.
Ben benim aşağı atlayasım geldi.
Sen salak mısın?
Atlayamadım ama. <laughs> Ucunda kaldım.
Ya amık kalkıyor. Yaşıyorum. Böyle durur mu? BATU bunu ben kırmak istemiyorum.
Derttik. Niye?
Ben alacağım.
Ben kıyayım zaman. <laughs> Elimiz.
BATU benim tipime baksana be. Sabah uyandım gözümde yoksun.
<laughs>
Acaba sen kimsin? Bok! <laughs> Bok.
Allah'ım çıldıracağım. Aha sandık. Aa ağaç var. Çiçekleri bana şöyle.
Şunu koy. Ben TikTok'tan kadına şiddeti sesi.
Lan. Abi bana toprak lazım. Aha koyun.
Koyun sana koy. Ne?
Ko abi şu koyuna iki dakika koyma ya. Sekiz.
BATU benim bir sürü şeyim var. Bekle şunları söyleyeyim.
Hayır ben toprak kazmam gerek. Mekanı büyüteceğim.
BATU yirmi beş tane karpuzumuz var.
Bana niye? Yarısın, yarısın, çarasın, korasın. Lan bütün her şey toprakları aldı pezevenk.
Ben koydum ki top. Oğlum bana durup dururken.
Aha balkaba. Be, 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 ben sana yapayım. Abi balkaba şunu buraya koyayım da A, anamız olsun. Balkabağı anamız. Soba nasıl açacağız?
Ben şey yapacağım.
Döktük Fahrettin bana.
Niye durdurdun?
Dur, dur, durmadım ki üç. Ne bakıyorsun ya? Ne koyacak ne bakıyorsun? Sen, sen aşağı aşağı. Başarılı kenarına abone olmayı unutmayın.
Açıklama linkine ben koydururum.
Sana koyayım.
<laughs> BATU.
Ne?
Bak bir sürü odun bıraktım buraya.
Bana niye? Bütün bütün toprakları şimdi mekanı büyüteceğim.
Alma toprakları.
Niye?
Kalsın, sen gidiyorsun aşağı düşüyorsun şimdi sapık gibi.
Sen atmasan düşmüyor.
Ben büyütme işi bende.
Neyse. Neyse abi.
Ben bu amık koyumunu bitireceğim.
Belki de Namık Kemal.
Bitireceğim videoyu.
Evet.
üç yüz ne güzel. Kısa oldu, çok kısa oldu.
Üç.
Bekle BATU, sonunda şu iğneyi vuracağım. Bekle bana bir şey yap.
Tamam.
Ben de geleyim yanına, dur bir.
Benim
BATU dur bir ya.
Duruyor mu?
Ben de geldim. Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Daha fazla böyle lanet ol anan.
Daha fazla böyle la, la, lanet olası tek blok <laughs> videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye. Bye
<laughs> Hadi bay, görüşürüz. Ben Ertuğrul.
bye.
Ay güzel oldu ha.
Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum.
BATU bitirelim bari salak.
Hoşçakalın. Bye bye. Allah Allah'a emanet olun.
Bitir bitir.
on altı.